Uğur Berk, Ticaret Odası, Ayvalık Ticaret Odası Turizm Komite Başkanıyım. Ayvalık'ta bu son dönemde yeniliklerden sonra özellikle Osman Gazi Otoyolu, Edremit Havalimanı ve Çanakkale Köprüsü'nden sonra Ayvalık artık birçok yerin çok gözdesi haline geldi. Özellikle de Megapol İstanbul'umuzun çok rahat ulaşım noktalarından bir tanesi oldu. Bununla beraber tabii Ayvalık'taki hem turizm popülasyonu çok ciddi anlamda artıyor, hem de Ayvalık'a turizm yatırımları çok ciddi anlamda artmış durumda. Bu vesileyle bayramlarda, özellikle kış aylarında eskiden kapalı olan birçok tesisimiz artık yavaş yavaş açılmaya başladı ve bayramlarda da doluluk oranlarımız çok yüksek seviyelere çıkmaya başladı. Örneğin önümüzdeki bayramda Cunda, Ayvalık Merkez ve Sarımsaklı'da yüzde altmış ve seksen arasında doluluk oranlarına sahip otellerimiz var. Ee, bizim zaten genelde kapı müşterisi dediğimiz, e, müşterilerimiz de son dakika last minute dediğimiz müşterilerimiz de gelirler. Onlarla beraber bu bayram doluluklarının ortalamada yüzde seksen veya da üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Ee, şimdi yangın tedbirleri tabii alınmak zorunda. En son bu olaydan sonra eski ruhsatlı olan otellerin şimdi yeni, e, kanuna göre yangın tedbirleri alınması da istendi. Dolayısıyla ekstra önlemler yapıyor oteller. Ee, ve bununla ilgili de tabii ciddi inşaat çalışmaları da doğdu. Bunlardan dolayı kapalı olan otellerimiz de var. Yaklaşık dört yüz tane turizm belgeli tesisimiz var. Fakat bunların hemen hemen bir üç yüz tanesine yakını kapalı. Ee, şu anda sezonumuz bizim Nisan ayı gibi başlar. Yavaş yavaş otellerin açılma sezonu. Ve asıl sezonumuz tabii turizm sezonu Haziran ayında başlar. Okulların kapanmasıyla ve okulların açılmasıyla da yine yavaşlar. Bizim de derdimiz Ayvalık Ticaret Odası Turizm Komitesi olarak sürdürülebilir turizmi Ayvalık'a getirmek, on iki aya yaygın bir turizm yapmak ve bizim bu kapanan üç yüze yakın otelimiz, turistik tesisimizi açık tutabilmek, mümkün olduğu kadar fazla sayıda açık tutabilmek ve on iki ayda bu gelecek olan artık misafirlerimizi ağırlayabilmek.
Maalesef doğrudur.
Cunda Uygulama Otel. Teşekkürler, iyi günler. Merhabalar, Muhammed ben İrfan Bey. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere? Teşekkür ederim. Ee, şu an Ramazan Bayramı için maalesef müsaitliğimiz kalmadı. Bayram döneminde yoğunluk nedeniyle doluyuz. Dilerseniz daha sonraki tarihler için yardımcı olabiliriz sizlere İrfan Bey.
Abdülaziz Yük, Cunda Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Ee, bayramlar genelde Ayvalık gibi e, kültürel ve e, doğal güzellikleri e, oldukça fazla olan destinasyonlarda yoğun geçer. E, uygulama otelimiz de Ayvalık'ın en güzel noktasında bulunmakta. E, bu açıdan e, bayram dönemi süresince şu an için rezervasyonlarımız yüzde seksen beşe ulaşmış durumda. dokuz günlük bayram tatilinin ilan edilmesiyle de Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bu yoğunluğun ileriki günlere de e, aksettireceğini, devam edeceğini düşünüyoruz. E, ve de e, kapı misafirlerimizle diye adlandırdığımız münferit misafirlerimizle bu oranın yüzde yüze ulaşacağını e, düşünüyoruz.